Merhaba, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. FED toplantısının olmadığı ayda piyasalar daha çok makroekonomik veriler doğrultusunda yön bulmaya çalışıyor ki bunun en son örneğini Cuma günü yaşadık. Amerika'da istihdam rakamları genel olarak kuvvetli bir tablo ortaya koydu ve bu da Fed'in agresif şekilde faiz arttırımlarına devam edeceğine yönelik bir beklenti yaratarak varlık fiyatları üzerinde haftanın son işlem gününde belirgin şekilde baskı oluşmasına yol açtı. Makroekonomik veriler yeni haftada da ön planda kalmaya devam edecek ki bu kapsamda Amerika'da TÜFE rakamını takip edeceğiz. Mevcut durumda Amerika'da 12 aylık TÜFE %8.3 seviyesinde bulunuyor. Bu rakamın %8.1'e geri çekilmesi bekleniyor. Ancak diğer taraftan çekirdek rakama baktığımızda orada %6.3'ten %6.5'e doğru bir yükseliş eğilimi beklentisi söz konusu. Dolayısıyla manşet rakamının ortaya koyabileceği iyimserliği çekirdek TÜFE'nin limitleme riski söz konusu. Bu hafta ayrıca Amerika'da FED tutanakları da açıklanacak. 3 hafta önce gerçekleştirilen toplantıda FED politika faizinde 75 baz puanlık arttırım yapmıştı. Projeksiyonlara baktığımızda ise FED yılın geri kalan iki toplantısında toplamda 125 baz puanlık arttırım daha yapmayı planlıyor ki bu arttırımlara gelecek yıl 25 baz puanla devam etmeyi planlayan bir FED görmüştük. Dolayısıyla tutanaklarda daha çok komite üyelerinin bu hızlı faiz arttırımları konusundaki görüşlerini de takip etme şansı bulacağız. İçeride de bu hafta aslında makroekonomik veriler ön planda kalmaya devam edecek ki yarın cari işlemler dengesini takip edeceğiz. 12 aylık rakamlara baktığımızda orada bozulmanın devam ettiğini görüyoruz ki Ağustos ayı rakamları açıklanacak ve 12 aylık açığın 41 milyar dolara yaklaşması bekleniyor. Ama tabii ki bu hızla devam edilirse, ekonomideki aktivite hızı bu şekilde devam ederse yıl sonuna vardığımızda 50 milyar dolar seviyesinin üzerinin test edilme riski de söz konusu. OVP'ye baktığımızda ise OVP'de yıl sonu tahmininin eksi 47.3 milyar dolar seviyesinde bulunduğunu görüyoruz. Çarşamba günü ise yurt içinde sanayi üretimi rakamını takip edeceğiz. Genel olarak bakıldığında sanayi üretiminde bir ivme kaybı söz konusu. Takvim etkisinden arındırılmış endeksin 3 aylık ortalamasının yıllık değişimi son 2 yılın en düşük seviyelerinde bulunuyor ki bu da zaten üretimdeki ivme kaybını net şekilde gösteriyor. Bu hafta açıklanacak rakamla birlikte bu görünümün değişme ihtimali söz konusu değil. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club izlemeye devam edin.